Evet arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. Bugün Şampiyonlar Ligi maçları başlıyor. Yarın da devam ediyor. Bugün için Benfica iki sıfırın rövanşında Dinamo Kiev'le kendi evinde oynuyor. Victoria Plzen Karabağ'la sıfır sıfırın sonunda kendi evinde oynuyor. Kızıl Yıldız ilk maçta üç iki yenildiği Maccabi Haifa ile bugün saat onda oynuyor. Yarın Dinamo Zagreb Bodo Glimt'le bir sıfır mağlup olmuştu hatırlıyorsanız. Yine temsilcimiz Trabzonspor yarın Trabzon'da Kopenhag'la iki birin rövanşında tur için oynayacak. Ve son olarak P S V Eindhoven İskoç Glasgow Rangers'la yarın saat onda.